Sözler vardır. Kötülerin yürüdüğü eski yolumu tutacaksın. Lemek'in oğulları kötü adamlar. Onlar ki vakitleri gelmeden çekilip alındılar. Bu ayetin anlamı Lemek'in oğulları vakitleri gelmeden çekilip alınmıştır. İncil ne kadar yaşadıklarını söylemiyor çünkü vakitlerinden önce öldüler. Peki nasıl erken alındılar? Üzerlerine tufan geldi. 6. bölümde bunu göreceğiz. Tüm dünyayı seller kapladığı zaman. Öte yandan Nuh'un oğulları, Şem, Ham ve Yafet'in oğulları soylarıyla bugün dünyayı doldurmuşlardır. Yukarıdaki tartışmadan bir taraftaki Lemek ve eşleriyle Hanok ve diğer taraftaki iki kehaneti arasındaki paralellik olduğunu görmeyi umuyorum.
Bu doğru. İncil bize bu bölümde nesiller listesi verdi. Bu listedeki herkesten ders çıkarabiliriz. Gerek uzun ömürlerinden, gerek eylemlerinden.
Doğru.
Yine de bazı isimlerinin anlamlarından bazı dersler çıkarmak istiyorum. Kimin hakkında konuşmak istersiniz?
Hepsini ele alacağım.
Devam edin.
4. bölümde sonra insanlar Rabbi adıyla çağırmaya başladı dediğinde, İncil daha sonra uzun bir isim listesi sunmakta. Hayatta neler başardıklarını göstermeden. Kutsal kitap isimlerini zorlukla veriyor ve sonra bize ölümlerini anlatıyor. Sanki öğrenmemiz gereken tek şey isimleri gibi.
Doğru.
İsim bir öğretiyi gösterebilir mi?
Elbette gösterebilir.
Çok doğru, gösterebilir. İbraniler 7 bize bu dersi öğretti. Bazıları bizi suçlayanların aksine yazılı olana eklediğimizi düşünüyor.
Doğru.
Sanki yazılmış olan üzerinde fazla düşünmüşüz gibi. Kutsal kitap onları rahatsız ediyor.
Aslında adın anlamı sözel ilhamın ilkelerinden biridir.
Kesinlikle. Evet.
Devam edin.
Örneğin Set kefaret anlamına gelir. Yani İsa'nın ölümden diriltildiği anlamına gelir. Set'in ölen Habil'in yerine geçtiğini görürüz. Yani içeri